Shutterstock Music.
Fantezi Futbol Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Celal Kutas, yirmi yedinci hafta öneri videosuyla karşınızdayım. Uygulamada yeni bir özellik var. Bunu kısaca anlatayım. Anıl Piyancı ve Serenay Aktaş kadrolarını paylaşıyorlar ve yüksek puan alacağını düşündüğünüz kadroyu işaretliyorsunuz, seçiyorsunuz ve yüksek puan alan kadroyu seçenler arasında çekiliş yapılıyor. Çekilişte çıkarsanız PlayStation beş kazanmış oluyorsunuz. Bu Serenay Aktaş ve Anıl Piyancı arasında kimi seçtiğimi de güncel tavsiyelerde belirtirim. Kadromuz bu şekilde. Bu değildi tabii ki bu şekilde. Dün draft yaptık. Barış Akdemir'le çok keyifli bir draft yaptık. Bu benim draft kadrom. Bu videoyu da draft videosunu da Fantezi Futbol Türkiye kanalında izleyebilirsiniz. Bana destekleri verebilirsiniz. Hangi takımın daha önde olduğunu belirtebilirsiniz. Geçelim hemen videomuza. İlk maçımız Konyaspor Gaziantep maçı. Konyaspor bu hafta çok şık bir üç puan aldı diyebiliriz. Yeni Malatyaspor karşısında iki sıfır geriden geldi ve maçı üç iki kazanmasını bildi. Ve bu galibiyetle Hamza Hamzaoğlu'nun görevine de Yeni Malatya'da son verildi. Konyaspor'da İlhan Palut geldikten sonra iki maçında kazandı. Denizlispor'u iki sıfır yendiler. Yeni Malatya'yı iki sıfır geriden gelip üç iki kazandılar. Gittikçe ofans takımına dönüştüler. Benim o maçta iki gol atan Çikaleşi'yi çok beğendim. Çikaleşi bu hafta önerilerim arasında olabilir. Gaziantep cephesine gelecek olursak Gaziantep Antalya ile sıfır sıfır berabere kaldı. Çok garip bir takım. Ligin, ligin ilk on altı maçında tek mağlubiyet alan Gaziantep kalan dokuz maçta sadece iki beraberlik, iki galibiyet alıp beş de mağlubiyet aldı. Dediğim gibi ben bu maçta Konya'yı birazcık daha önde görüyorum. Belki gol de yiyebilirler ama Konyaspor, yani Antep'in hangi kadroyla çıkacağı bir kadrosunun oturmadı. Hangi kadroyla çıkacağı belli değil. Şu an dediğim gibi Konyaspor'dan Çikaleşi ve Konyaspor'dan Skubic, bu iki oyuncu tercih edilebilir. Tabi Konyaspor'dan hava toplarında etkili olan Abdülkadir, Abdülkerim Bardakçı ve Duran topları kullanan Guilherme de yazılabilir. Son hafta asist de yaptı. Ama ben bu iki oyuncuyu önereceğim. Gaziantep'ten bir oyuncu önerim olmayacak. Kadroları gördükten sonra belki güncel tavsiyeleri eklerim. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Yeni Malatya Konya maçı. Yeni Malatya Gençler Birliği Yeni Malatya maçı. Gençler Birliği'nde kötü oyun devam ediyor. Son sekiz maçının son sekiz maçın yedisini kaybettiler. Ve son hafta Denizlispor'a bir sıfır mağlup oldular. Yeni Malatyaspor'da ise kötü gidiş onlarda da devam ediyor. Onlar da altı maçtır kazanamıyorlar. üç beraberlik üç mağlubiyet aldılar. Konyaspor'a da yenildiler ve Hamza Hamzaoğlu'nun görevine son verildi. Kadroları göreceğiz. Yeni Malatya'da antrenör değişikliği olduğu için kim gelecek, nasıl bir on bir ile çıkacak emin değilim. Yeni Malatya'dan şunu söyleyeceğim. Yeni Malatya'dan T T'yi yazacağım. Neden T T değil? Neden T T Adem Büyük değil? Adem Büyük son maçta iki tane attı. Ee, Adem Büyük'ün Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiğini hatırlatayım. Ceza alma durumu var. Şu an Benjamin Tete'yi alıyorum. Bir de defansa orta saha özellikle orta sahada oynayan Zeki Yavru'yu ekliyorum. Dediğim gibi nasıl bir on bir ile çıkacak? Artık Umut Bulut, Kubilay oynayacak mı? Yoksa o yeni transferler Steve Mellon yoksa bunlar mı oynayacak? Kadroları göreceğiz. Şu an dediğim gibi Yeni Malatya'dan iki oyuncu önerim var. Benjamin Tete ve Zeki Yavru. Adem Büyük'ü de neden önermediğimi zaten belirttim. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Ceza alma durumu var. Beklemekte fayda var. Evet, üçüncü maçımız Beşiktaş. Beşiktaş ikinci Fenerbahçe ile maç eksiği var. Fenerbahçe elli bir, elli bir puanla beraber iki, ikinci sıradalar. Son on üç maçında sadece tek mağlubiyet aldı. Trabzonspor'a yenildiler. Kendi evinde oynuyorlar. Denizlispor'la oynuyorlar. Denizlispor ligin dibine demir atmış durumda artık. yirmi bir puanı var ve on dokuzuncu sırada. Beşiktaş ağır favori. Forvet'te Cenk'in sakatlığı var. Aboubakar ve Larin oynayacaktır. Aboubakar'la Larin benim birinci önceliklerim. Kalede Ersin yazılabilir. Savunmada Wellington'da yazılabilir. Vida'da yazılabilir. Rosier yazılabilir. Benim birinci önceliğim Valentin Rosier olacak. Valentin Rosier olacak. Çünkü Beşiktaş'ın baskılı oynayacağını düşünüyorum. Baskılı oynarken de Valentin Rosier'in asisti ile skor bulabilirler. Dediğim gibi bu oyuncu, bu dört oyuncunun yanına Vida'yı ekleyebiliriz. Orta sahadan kim oynayacak? Benim kafamda hala soru işaretleri var. Ghezzal takımda çalışmalara başladı. Oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. N'Koudou Oynar mı oynamaz mı? Kadroları görsek orta saha önerisi yapacağım ama dediğim gibi son hafta Mensah aldım. Mensah yedek başladı. Adem Ljajic oynadı. Şimdi Adem Ljajic aldım diyeceğim. Bu sefer Mensah başlayacak. Dediğim gibi şu an en güvenilir dört tercih böyle gibi duruyor. Diğer maçımıza geçelim. Öteki maçımıza geçelim. Öteki maçımız Hatayspor Ankaragücü maçı. Hatay ligimizin flash takımı. Boupendza efsane. Yeni fantezi futbol kahramanımız. Son maçta gene çok şık bir frikik golü attı ve Erzurumspor'u üç bir mağlup ettiler. kırk iki puanları var ve altıncı sıradalar Alanyaspor'la beraber. Son altı maçlarında iki beraberlik üç galibiyet aldılar. Sadece bir kere yenildiler. Ankaragücü'nde işler hiç iç açıcı gözükmüyor, gözükmüyor. yirmi puanları var ve yirminci sıradalar. Küme düşme potasındalar ve son beş maçlarında da üç mağlubiyet iki beraberlik aldılar. Kadromuzda mutlaka Mame Diouf olmalı. Boupendza cezalı, gol yükünü Mame Diouf çekecektir. Penaltıları da kullanıyor zaten. Orta sahada Akintola etkili bir oyuncu. Sürekli ceza sahasına giriyor, gol alıyor, gol arıyor. Şimdi kaleci ve defanslı birlikte dörtlünün ben tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Ya defans alın ya kaleci alın. Ben alan, ben Hat, Hatayspor'un gol yiyeceğini düşünüyorum. Ama sık sık ileri bindirmeler yapan, kornerleri kullanan bir Katranis kadrolarda olabilir. Bu üçlü alınabilir. Dörtlüyü mutlaka denemeyin diye uyarıyorum. Hatta sürpriz bir beraberlik gelir mi? Niye olmasın? Ankaragücü'nde etkili silahlar var. Sabah, Pensil, Endri Çekici kullanamıyorlar. Kazanamıyorlar. Dediğim gibi hani ligimiz çok tuhaf. Herkes herkes yenebiliyor. Bu, bu hafta Göztepe Fenerbahçe'yi yendi Şükrü Saraçoğlu'nda. Hatay, Hatay, Ankaragücü Hatay'ı yener mi? Yener. Niye olmasın? Ama dediğim gibi şu an sürpriz beklemiyorum ama dediğim gibi Hatay'ın gol yiyebileceğini düşünüyorum. Katranis alıp geçilebilir. Öteki maçımıza geçelim. Öteki maçımız Fatih Karagümrük Alanya maçı. Bence ligin şu an bu haftanın en keyif verici maçlarından biri. Karagümrük Kasımpaşa'ya üç iki mağlup oldu. Karagümrük'te Borini mide rahatsızlığı geçirdiği, geçirmesi nedeniyle bu maçta oynamadı. Bu maçta oynar mı? Bence oynayacak ama riske girmemek gerekiyor. Alanyaspor'u konuk edecekler. Son altı maçında üç galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı Karagümrük. Alanyaspor ise üç galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı son yedi maçta. Alanyaspor ikinci yarısını tek kale oynadığı maçta Galatasaray'ı yenemedi. Ben karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Davidson orta sahada aldım aldım. Galatasaray maçında da etkiliydi ama bir türlü skor yapamadı. Babacar penaltıları kullanıyor.
Ben maçta Karagümrük'ü önde görsem de karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Kahin tercihinde gelince onu tekrar konuşuruz. Ee, Borin'in döneceğini düşünüyorum ama hani bunu iyice bir araştırmak lazım. Daha garanti tercih edeceğim. Endao'yu tercih edeceğim. Endao, Davidson ve Kuma Babacar benim bu maçtaki tercihlerim olacak. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Çaykur Rizespor, Sivasspor. Çaykur Rizespor son beş maçını kazanamadı. Hatta son altı maçını kazanamadı. Sumudica geldi. Sumudica da çare olmadı. üç beraberlik, üç mağlubiyet aldılar. Son hafta Ankaragücü'ne, Ankaragücü deplasmanında bir bir beraber kaldılar. Sivasspor ise son iki maçını kazandı. Max Gradel son maçta bir gol, bir asist ve bir penaltı aldırma ile oynadı. Max Gradel fantezi futbol kahramanımız olma yönünde büyük bir ilerleme kat etti. Max Gradel kadrolarda olmalı. Forvet attı. Son hafta golünü atan Yatabare kadrolarda olabilir. Ben dediğim gibi Rize'nin de kolay kolay teslim olmayacağını düşünüyorum. Goller bulacaktır. Şikoda da kadrolarda denilebilir. Erken alıyor. Dezavantaj evet ama dediğim gibi ben Rize'nin gol atacağını düşünüyorum. Kadroya baktığımda orta sahadan bir isim bulamadım. Çünkü Sumudica her maçta bir değişiklik yapıyor mutlaka. Son hafta kadrosu bana göre çok kötüydü. En güvenilir tercih Milan Škoda gibi duruyor. Gol atacaklarını düşünüyorum. Sivasspor'da artık eskisi gibi, ligin başlarındaki gibi çok defansif bir takım da değil. Goller atıyor, goller yiyor. Škoda benim tercihlerimden biri olacak. Škoda Sivasspor'dan da Max Gradel ve Yatabare tercih edilebilir diyeceğim. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Antalyaspor, Medipol Başakşehir. Medipol Başakşehir büyük bir hızla küme düşme hattına geldi. yirmi dört puanları var ve on sekizinci sıradalar. Küme düşme hattındalar. Bu sene dört takım düşecek. Dördüncü kalecisi oynayan Trabzonspor'a bir sıfır mağlup oldular ve tek isabet düştü. Yaklaşık doksanıncı dakikada geldi. Şaka gibi bir oyun oynuyorlar. Çok kötü oyun oynuyorlar. Aykut Kocaman ne kadar idame ettirir bu takımı bilmiyorum. Antalyaspor ise alkışa değer bir performans sergiliyor. Yenilmi-, yenemiyorsan yenilmeyeceksin prensibiyle oynuyorlar. Son on maç yedi beraberlik üç galibiyetleri var. Ben dediğim gibi yani Antalyaspor'un oyun yapısını düşündüğüm zaman çok kısır bir maç bekliyorum. sıfır sıfır, bir sıfır gibi maç bekliyorum. Özellikle defansta son hafta oynadı. Bu hafta da oynarsa bu sene üç golü var. Bir skor katkısı yapabilir. Veysel kadrolarda olabilir.
Orta sahada ise Gökdeniz Bayraktar sürekli içe, içeri bindirmeleri var. Bu hafta attığı bir gol de offside gerekçesiyle sayılmadı yanılmıyorsam. Dediğim gibi Gökdeniz Bayraktar ve Veysel Sarı bu hafta kadrolarda düşünülebilir. Başakşehir'den oyuncu tercih edebilir. Başakşehir'den oyuncu tercih edebilmemiz için Başakşehir'in bir kere oyun oynuyor. Oyununu görebilmemiz lazım. Başakşehir oyun, oyun oynamıyor. Çok kötü oynuyorlar. Dediğim gibi Başakşehir'e çok kızgınım. Bir de son hafta dördüncü kaleci var diye oyuncu aldım. Biraz beni hayal kırıklığına uğrattılar. Küme düşme hattındalar. Düşerler mi? Böyle oynarlarsa düşerler. Açık ve net konuşuyorum. Yani bilmiyorum nereye kadar gidecek Aykut Kocaman'la. Göreceğiz. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız belki de haftanın en kolay gözüken maçlarından biri. Gözüken diyorum çünkü ligimize çok garip sonuçlar alınabiliyor. Galatasaray Erzurumspor maçı. Galatasaray Erzurum'u ağırlayacak. Erzurum'da Petrus Mal kart cezalısı, sarı kart cezalısı ve kalecileri Shumski e, Mupenze'yi düşürdü ve kırmızı kart gördü. Kalecileri de olmayacak. Yedek kalecileri oynayacak. Galatasaray'dan herkes dörtleyecektir. Hangi dörtlemeyi yapacağımız çok önemli. Ben şu an beş oyuncu önereceğim. O beş oyuncudan istediğiniz dörtlüyü alabilirsiniz. Birinci tercihim kaleci Muslera. Pahalı gelebilir. Pahalı gelenler için bir yedek bir kaleci öneririm tekrar. Defans hattında Yedlin. Alanyaspor ile oynanan maçta Emre Kılınç'a pası veren isimdi. Belki Emre Kılınç ilk pozisyonda gol yapsa Yedlin asist yapmış olacaktı. Orta sahadan Onyekuru ve tekrar Onye, orta sahadan Emre Kılınç tercih edilebilir. Son forvette Mustafa Muhammed. Şöyle yapalım. Emre Kılınç'ı çıkartalım. dört oyuncu koymamıza izin veriyor çünkü. Emre Kılınç'ı çıkartalım. Mustafa Muhammed Mustafa'yı koyalım. Buraya Emre Kılınç da alınabilir. Aklınıza bulunsun. Bu beşliden dördü tercih edilebilir. Ben şu an Yedlin'i almayıp DeAndre Yedlin'i almayıp Henry Onyekuru, Emre Kılınç, Mustafa ve Muslera'yı düşünüyorum. Bu dörtlüyü düşünüyorum. Dediğim gibi Yedlin'i alıp Emre Kılınç'ı dışarıda bırakabilirsiniz. Ama e, dışarıda bırakmamanız gereken iki oyuncu söyleyeyim. Henry Onyekuru ve Mustafa. Diğer üçlü arasından ikiliyi tercih edebilirsiniz. Çok fazla konuşulacak bir maç olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi futbol sürpriz sonuçları açık. Galatasaray son yedi maçını kazandı. Alanyaspor'a deplasmanında da zor da olsa kazandılar. Kazanmayı alışkanlık haline getirdiler. Kazanacaklardır.
Hele Galatasaray Fatih Terim'le bu son döneme işleri çok iyi oynayan bir takım. Dediğim gibi bu beşliden, beşinci oyuncu Emre Kılıç, onu da söyleyeyim. Bu beşliden dörtlüsünü seçebilirsiniz. Diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Göztepe Kasımpaşa maçı. Göztepe son hafta flash bir skor aldı ve Fenerbahçe'yi bir sıfır mağlup etti Kadıköy'de. Kasımpaşa'da ise o da flash bir skor aldı ve Karagümrük'ü belki de beklem- beklemiyordunuz ama ben e, özellikle Kasımpaşa tarafında olduğumu söylemiştim. Hatta kadromda Telin de vardı. Telin golünü de attı. Telin attı golünü. Göztepe Kasımpaşa maçının ben karşılıklı golleri gebe bir maç olduğunu düşünüyorum. Göztepe'den Halil Akbunar, Göztepe'nin çocuğu, son hafta Fenerbahçe'ye golünü de attı. Etkili bir oyuncu. Peter Jul son hafta oynamadı. Antrenmanları takip edin. Haber, İzmir haberlerini takip edin. İzmir medyasını takip edin. Peter Jul oynarsa penaltıları kullanmanın avantajıyla Peter Jul da tak, e, kadrolara yazılabilir. Forvet'te Şerif Ndiaye en ileride oynadığı için şey en ileride oynadığı diyorum, etkili oynadığı için Şerif Ndiaye de tercih edilebilir. Hatta e, en ileride oynayan Adisiyovic de bu üçlü tercih edilebilir. Ben Kasımpaşa'nın da dediğim gibi gol atacağını düşünüyorum. Son dört maçında dört gol atan Telin de benim kadromda olmayacaktır büyük ihtimal ama yani deneyebilirsiniz. Yani bütçesi yetmeyenler Telin'i de alarak dengeleyebilirler. Son dört maç dört gol gayet de kabul edilebilir bir performans. İşte son on yedi, yirmi beş, otuz dört yaklaşık bir dokuz puan ortalamayla oynuyor son dört maç Telin. Tercih edilebilir. Son maçımıza geçelim. Derbi. Trabzonspor Fenerbahçe derbisi. Trabzonspor'da haberleri çok iyi takip etmek lazım. Hangi kaleci oynayacak? Uğurcan oynayacak mı? Oynamayacak mı? Haberleri çok iyi takip etmek lazım. Bunu söyleyeyim. Bugün salı. Daha maça bayağı var. Çarşamba, Cuma akşamına kadar haberleri iyice takip edin. Fenerbahçe'de moral bozukluğu devam ediyor. Göztepe'yi bir sıfır yendiler kendi evinde ve ikinci sıraya düştüler. Galatasaray'ın üç puan gerisindeler. Son üç maçın ikisini de kaybettiler. Bundan önce dokuz maçın da kaybetmemişlerdi. Bir beraberlik sekiz galibiyet almışlardı ama son üç maçın ikisini kaybettiler. Kötü gidiyorlar. Trabzonspor'un şahane bir performansı var. on maç bir beraberlik, dokuz galibiyet. Ve Başakşehir'de dördüncü kalecisi oynayan, oynayan Başakşehir'de gayet de güzel bir oyunda, kabul edilebilir bir oyunda yendiler. Tek isabetli şutunu Başakşehir'e doksanıncı dakikada attırdılar. Ben bu maçta Trabzonspor'un maçta Ağır taraf olduğunu düşünüyorum. Penaltıları kullanan Bakasetas, duran topları kullanan Bakasetas ve forvette Ekuban ya da Djaniny. Artık hangisini hissediyorsanız bu üçlüyü deneyebilirsiniz. Fenerbahçe'den bir oyuncu önerim olmayacak. Dediğim gibi Trabzonspor'u daha önde görüyorum. Bakasetas, Ekuban, Djaniny, bu üçlüden bir tane tercih edebilirsiniz. Atabilirsiniz. Hangisini gönlünüz çekiyorsa, hanginiz hangisinde boş yer kaldıysa, forvete ihtiyacınız varsa, def, e, orta sahaya ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Kadro önerilerimizi, yani maçlarla ilgili önerilerimizi bitirdik. Kadromuzu kuralım. Kendi tercihlerimizi yapalım. Kaptanımızı da belirleyelim ve bitirelim. Evet, futbol kahini tercihlerimize gelecek olursak, futbol kahini tercihlerimiz Konya, Gazişehir, Gaziantep, Konya tarafındayım. Gençler Birliği, Yeni Malatya, Yeni Malatya tarafındayım. Beşiktaş, Denizli, Beşiktaş tarafındayım. Şampiyonluğa giden yolda Beşiktaş bu virajı kayıpsız atlatacaktır. Hatay Spor, Ankaragücü, Hatay tarafındayım. Karagümrük, Alanya, Karagümrük tarafındayım. Çoğunluk Alanya tarafında olsa da Karagümrük'ün bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çaykur Rize, Sivas, Sivas tarafındayım. Antalya, Başakşehir, Antalya tarafındayım. Gal- Galatasaray, Erzurum, Galatasaray tarafındayım. Galatasaray son dönemeçleri iyi oynayan bir takım. Son düzlüğe girilmişken hata yapacağını düşünmüyorum. Baskılı oynayacaktır. Göztepe, Kasımpaşa, Göztepe tarafındayım. Trabzon, Fenerbahçe, Trabzon tarafındayım diyelim. Geçen hafta sürpriz oyuncu önerilerimi videonun güncel tavsiyeler kısmında paylaşmıştım. Katranis, Telin, bunun dışında Mesanovic güncel tavsiyelerde belirttiğim sürprizlerde vardı. Telin hatta kaptan adaylarından birini söylemiştim. Telin demiştim. Mutlaka güncel tavsiyeleri dikkat etmeyi unutmayın. Güncel tavsiyeleri cuma öğleden sonra paylaşıyorum. Mutlaka ara ara gidip bakın. Hatta son son dakikalarda mutlaka bakın. Kadromuzu kuralım, kaptanımızı belirleyelim ve haftayı bitirelim. Bir kere iki kalecimiz var demiştik. Ersin ve Muslera. Muslera ve Beşiktaş'tan Ersin. Hatta Beşiktaş'tan Wellington ve Beşiktaş'tan iki forvet Larin ve Aboubakar.
Galatasaray'dan Yedlin tercih edilebilir. Defans hattından. Dediğim gibi bu hafta bir asisti kaçtı. Onyekuru ve forvette de Mustafa Muhammed. Şunu şöyle alalım. Şu ortaya da Hataysporlu Mehmet Diouf alalım. Şimdi e, orta sahaya gene Hataylı Akintola'yı ekleyelim. Defansa duran topları kullanan, bindirmeler yapan Katranis'i ekleyelim. Hatayspor'un gol yiyeceğini düşünüyorum. Katranis'ten bir skor katkısı alabiliriz diye ekliyorum. Ve son defans tercihimde Skubic olsun. Dediğim gibi buraya Guilherme'yi de ekleyebilirsiniz. Abdülkerim Bardakçı'yı da ekleyebilirsiniz. Abdülkerim Bardakçı son hafta golleri var. İki gol atmıştı. Guilherme duran topları kullanıyor. Guilherme de son hafta asist yaptı. Ben Skubic tercih ettim. Orta sahada Max Gradel tercih edilebilir. Son hafta gol, asist, penaltı aldırma. Çok iyi oyuncu. Max Gradel'le ilgili sene başında transfer haberini ben kendim Fantezi Futbol sayfasında Max Gradel'i ben kendim yazmıştım. Bayağı araştırmıştım. İyi bir oyuncu. Bunun dışında Alessandao Karagümrük tarafında olduğunu belirtmiştim. Alanya tarafında olan varsa Davidson'u ya da Salih Uçan'ı ekleyebilir. Ama ben dediğim gibi Karagümrük'ün daha favori olduğunu düşünüyorum. Ve forvet hattında şey orta sahanın yedek isminde şöyle belirleyebiliriz. Trabzonsporlu Bakasetas penaltıları da kullanıyor. Trabzonspor baskın oynayacaktır. Trabzonspor kazanırsa Fenerbahçe ile ve Beşiktaş'la aynı puana gelecek. Önemli bir maç Trabzonspor için. Hatta şöyle biraz garanti olsun şey tercihi. Orta saha tercihi. Yani Tilki Rozeti garanti olsun. Şimdi kaptanımızı belirleyelim. Kaptanımız Mustafa Muhammed. Yedeği Abubakar. Tatmin olmadıysanız Mehmet Diouf, Mustafa da yapabilirsiniz. Mehmet Diouf, Mustafa ve Abubakar bu üçlüden ikili tercih edilebilir. Forvet hattın orta sahaya gelecek olursak kaptanımızı Henry Onyekuru yapalım. Henry Onyekuru yapalım. Yedeği Yedeği de Akintola olsun. Henry Onyekuru, Akintola ya da Max Gradel bu üçlüden ikili de kaptan olabilir. Tercihlerini size hep mutluluk versin. Allah'a emanet olun. Videomu güzel bir sözle bitirmek istiyorum. Yaşam gülmeyi, sevgi hak etmeyi, vefa kıymet bilmeyi, dostluk sadık kalmayı bilenler içindir. Selametle, Allah'a emanet olun.